Merhaba. Böbrek hastalıklarında sıvı problemleri 9. filmle beraberiz. Şimdi ekran paylaşımına geçiyorum. Hastamız bir hemodiyaliz hastası. Gerçi birçoğunuz belki hiç eğer nefroloji ile ilgili ya da iç hastalıklarıyla ilgili bir branş seçmeyeceksiniz. Belki hiçbir hemodiyaliz hastası takip etmeyeceksiniz. Ama yine periton diyaliz hastasının örneğinde olduğu gibi sıvı dengesinin mantığını, matematiğini anlamak için yine çok güzel bir örnekle beraberiz. Hastamıza haftada 3 kez hemodiyaliz tedavisi uygulanıyor. İdrar miktarı günde yarım litre. Ödemi yok ama kontrolsüz hipertansiyonu var. Hastamız 65 kilo, 2 diyaliz arası 4 kilo alıyor. Şimdi sıvı çekmek istiyorsunuz. İstemimizin ne olması lazım? Şimdi öncelikle ödem olmadan da hipervolemi olabilir. Hipervolemi de göreceli bir kavramdır. Özellikle hemodiyaliz hastalarında kontrolsüz hipertansiyonun en önemli nedeni hipervolemidir. Bu nedenle hastayı hipervolemik kabul ediyoruz ve buna göre tedavi planlayacağız. Şimdi hipervolemi tedavisini konuşalım. Şimdi önce bu hastamızdaki kayıplarımızı hesaplayalım. Aslında her örnekte olduğu gibi çıkardığımız idrar miktarı artı hissedilmeyen kayıp. Hastamızın yarım litre idrarı vardı. 1 litrede hissedilmeyen kayıp. Kaybımız günde 1,5 litre. Şimdi bu bir de hastamızda bu bir bilgi daha var. O da şu: 2 diyaliz arası 4 kilo alıyor. Yani pazartesiden çarşambaya olduğunu varsayalım bu 4 kilo almanın. Demek ki hastamız her gün 2 kilo alıyor. Yani iki diyalizin arasında aldığı kilo çok fazla. Şimdi bu iki diyaliz arasındaki aldığı kilo ne demek? Onu tekrar konuşacağız. Şimdi hastamız eğer günde 3,5 litre sıvı alır ise bunun 1,5 litresini hissedilmeyen kayıp olarak, hissedilmeyen kayıp artı idrar olarak kaybeder. 2 litresi ise kilo fazlalığı olarak vücudunda kalır. Çünkü böbrek hastalarında, özellikle diyaliz hastalarında idrar miktarı sınırlı olduğu için gereğinden fazla sıvı alırsanız bu vücudunuzda kalacaktır. Diyaliz tedavisi olmasa bu sıvı birikimi devam edecektir. Hastalık çok kısa süre sonra akciğer ödemine girer ve kaybedilir. Ama diyaliz tedavisi ile biriken sıvı vücuttan uzaklaştırılır.
Şimdi hastamızın tekrar dönersek, hastamızın 1,5 litre kaybı var, 2 litre de günlük birikimi var. Bu hastada tedavinin ilk amacı iki diyaliz arası kilonun azaltılması olması lazım. Yani aldığı sıvıyı azaltırız ve diyalizde daha fazla su çekeriz. Kan basıncı kontrol altına alınana kadar da bu tedaviye devam ederiz. Şimdi burada şöyle bir durum var. İşte hasta her gün 1,5 litre sıvı alsın. Tamam, 1,5 litre sıvı alsın demek kolay da pratikte bu nasıl? Ki bazı hastalarda hiç idrar olmaz. Hiç idrar olmazsa sadece insensible kayıp, yani hissedilmeyen kayıp 1 litre denk gelir. Şimdi 1 litre sıvı almak her gün aslında çok kolay bir şey değil. Çünkü burada sıvıdan bahsettiğimiz şey sadece su değil. Yoğurdun içindeki su da buna dahil, elmanın içindeki su da buna dahil, çorbanın içerisindeki su da buna dahil. Dolayısıyla biz hastaların, diyaliz hastalarının iki diyaliz arası bir miktar kilo almasına izin veririz. Ve bu fazla kiloları da diyaliz esnasında çekeriz. Böylece hem sıvı dengesini hem solüt dengesini sağlamış oluruz. Bu hastada da aldığı günlük sıvı miktarını 3,5 litrenin altına indirirsek, diyalize çektiğimiz sıvı miktarını artırırsak hastamızın hipervolemisini tedavi etmiş oluruz. Diyelim ki hipervolemisini tedavi ettik, tansiyonu kontrol altına aldık. Bundan sonra ne yapacağız? Yani hastamız birdenbire hipervolemi tedavisinden mevcut durumu koruma aşamasına geçti. Şimdi burada ne yapacağız? Yine idrar miktarımız 500 mililitre, ödemimiz zaten yoktu. Farkındaysanız 5 litre sıvı çekmiş olduk. Hastamızı 65 kilodan 60 kiloya indirmiş olduk. Şimdi sıvı istemimizin ne olması lazım? Bir kere hastamız artık övolemik. Tek amacımız mevcut dengeyi sürdürmek olması lazım. Yine kayıplarımızı hesaplayalım. 0,5 litre idrar, 1 litre hissedilmeyen kayıp, yani 1,5 litre. Pazartesiden çarşambaya 4 kilo değil de 2 kilo almasına izin verelim. Yani günde 1 kilo almasına izin verelim. Bu durumda hasta günde 2,5 litre sıvı alırsa sıvı dengesi değişmez. Yani övolemisi devam eder. 2,5 litre sıvı da sürdürülebilir bir sıvı dengesidir. Ama hasta 3 litre sıvı alırsa, yani 2,5 litreyi geçerse yeniden sıvı birikimi başlar. Bu nedenle hemodiyaliz hastalarında bir miktar fazla sıvı olmasına izin veririz. Hastanın fazla sıvı almasına izin veririz. Aldığımız fazla sıvıyı da diyaliz esnasında hastadan geri alırız. Tabii diyaliz seansının yaklaşık 4 saat olduğunu düşünürseniz, bu 4 saat içerisinde 5 litre, 6 litre gibi sıvı çekmek hasta için çok iyi olmayabilir. Buna bağlı yan etkilerle karşılaşabiliriz. Bu nedenle biz hemodiyaliz hastalarının iki diyaliz arası aldıkları kilo miktarına bir miktar sınırlandırma getirerek onların sıvı dengelerini koruyabiliriz. Bu filmin de sonuna geldik. Yararlı kaynaklardan bahsetmek istiyorum. YouTube kanalım ve web sayfam. Umarım bu filmi de beğenmişsinizdir. Umarım bu filmden de yararlanmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz filmi lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi ekran paylaşımını bitiriyorum. Ve herkese iyi günler diliyorum.